Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Pumping Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayarlarda otomatik hızlı koşma buldum. Onu da aktif ettim. Açtık artık, rahat rahat. Elim sürekli shift'te olmadan, sağa sola takılmadan gidebileceğim. Bunun mutluluğu var üzerimde. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Varsa yorumunuz aşağıda belirtin. Bu beni mutlu eder. Hemen şunu şöyle yapalım. Kendimize yatırım yaptığımız için ellerimiz çok hızlı artık. Bizim çalışanlar nerede? Geliyor. Bak Madeline gelmiş, temizliğe başlamış bile kız. Kasiyerim nerede? Kasiyerim hala yok. Aa, şey bitmiş. Benzinimiz var mı? Bir benzin sipariş edelim. Şuradan hemen bir Zonama'dan parayı buna bastık. Çalışanlarım nerede ya? Abi market bitti ya. Yeni bitti abi. Neredesin kız? Heh. Kargomuz geliyor. O gelirken şuradan bir kendi geliştirmelerimize bakalım. Ya bu bence çalışanları bir tık geliştirelim ya. Geldim, hemen hemen hallediyorum. Bunun da işi tamam. Buralar okey. iki yüz yirmi beş dolar iyi para. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Biraz aç durun. Ofisi, ofisi açacağım. Birazcık daha para olsun. Hatta olmuştur bence. Saat daha on bir. İşçilerin maaşını çıkartırız. Burayı da açalım. Bu neye yarayacakmış görelim.
Good morning.
O ne lan?
Good morning.
Ee ne oldu bu şimdi böyle? Boşuna mı verdik buna para ya? Para kazanmamızı hızlandırmak adına ben herhalde
Okay.
pudra şekeri işine gireceğim. Daha fazla ürün satışı. Bunu alacağım. beş yüz doksan güzel. Alayım bunu. Hı. Kendimizi hızlandırdığımız iyi oldu. Bunları yoksa var ya canımız çıkardı yaparken ya. Bu ne işe yaradı onu anlamadım ama. Benzin istasyonunu geliştirsek şunun şeyi düşecek ama. Bunun şeyi yetmeyebilir. Yıkamaya araba gelmiş. Araç trafiğimiz fena değil. Bunlar ne kadara gelişiyordu?
Bakamıyorum. Burası iki bin yedi yüz. Aha dört lastik. Aha yıkama. Tamam abi senin. Benzin durumum ne? yirmi altı eyvah. Sipariş geçelim. Markete emmişler. Senin de işin tamam. Sen de git. Güzel paraları çıkarttık. Şeyde bir şey kaldı mı? Markete emmişler. Motor yağı.
Okay.
elli tane söyledim. Güzel güzel çalışıyor. Bu temizlikçi kız yetişemiyor ama galiba bunlara. Kalmadı abi, yolda geliyor. Ya siz niye takılıyorsunuz burada ya? Niye takılıyorsunuz ya? Kötü yorum yaparsan var ya ağzına ederim senin ha. Dayağı yedi, yıkamaya geldi bak. Sünger ne işe yarıyor acaba? Gel. Oğlum biraz hızlı hareket et lan.
Okay.
Hı. Doldurduk. Bak bunların da kafasına böyle vurup alabiliyormuşuz. Denemiştik ama oluyormuş. Maşallah akıyor akıyor. Akşam olsun da gidip malzeme alalım ya.
Okay.
Canım bir saniye şunu alayım şuradan. Bunları almak istiyorum. Heh. Şunu şuradan
Okay.
bir saniye. Hanımefendi bir saniye izin verirseniz. Heh. Canım sağ ol ya. Pudra şekeri işine gireceğim artık. Yeter artık, para istiyorum. Şimdi bir çarşıya gidelim bakalım. Bu adam gelmemiş. O zaman bunlar da açmamıştır daha. Aa, geldiğimiz anda şey oldu. Burada önceden bir kahve içelim. Oo, havada yapıyorsun abi. Şöyle bir tane iki yüz dolarlık. yüz doksan dokuz dolarlık.
iki yüz liramızı kaptırdık. Kapat. Sen ne kadara satıyorsun? elli. üç tane. Güzel. Karanlık oldu. Bunları şuradan direkt basıp atabiliyor muyuz içine? Aynen. Bence bir uyuyup uyanabiliriz. İstasyonu kapattım abi. Çok hızlı uyuyup uyanalım çünkü geceleyin müşteri zaten gelmiyor. Boşu boşuna beklemeyelim. Şuradan yatılıyor mu? Hiç bak karımızın yüzüne bile bakmıyoruz. Ne geldi mesaj? Aha, mesaj atıyor. Yok yavrum sağ ol. Sen o tribi bize atmayacaktın. Ulan koku durumu ne? Şöyle yapalım. Burada durum ne? Burayı da tamam yaptık. üç tane var. Motor yağımız da var. yirmi dört tane kalmış.
Good morning.
Alıyor musun bakalım?
Hmm.
Aldı galiba direkt. elliden almıştık bunları.
Okay.
Oha! Biz o adama yatırım yapsak mı ya? Pudra şekeri aranıyor demek ki. O almış birileri.
Hey!
Ney? Geliştiriyorum istasyonu ya. İstasyonu basıyorum. He. Şimdi benzinlik gibi oldu. Şunun da kafasına vurup şunu elinden direkt alalım da. Bırak lan onu, tamam. Hemen geliştirmesini de yaptım. Gel abi hızlı. Hadi git. Bunu geliştirelim bakalım ne olacak. Aa, yüzde iki yüz kırk oldu oğlum, işte bunu yapacakmışız biz. Boşuna para harcadık öbürüne ya. Bir dahakisi ne kadar? bin beş yüz. Bombayı bıraktın mı? Aferin. Hmm, istasyonda durumum iyi. Şunu şöyle yapayım.
Hareket hızım. Hareket hızımı fullleyeyim. İyice roket olalım, flash olalım. Abi şunu görüp de benzinlikte şöyle yerde lastik izi var deyip de benzin almamazlık yapacak olan bir insan olduğunu zannetmiyorum. Heh, ne görecektin?
Hello.
Ne bakmıştık?
Okay.
Ben bir gideyim satıcıya. Satıcı ne zaman çıkacak? Abi sen bana bir temizinden kahve yap bakayım. Sen bana kahveyi görünmez, görünmez yapıyorsun. Ben de sana parayı görünmez vereyim. Burada ne var? Ee, hiçbir şey yok abi. Duvara mı yapıyoruz? Bu ne? Yemek de yemiyoruz. Aha. Ver. Tamam, bu kadar yeter. Çalışanlar... Oo, baksana daha buralar dolu. Malları hemen dizelim şunları almaya başlamadan.
Hello.
on tane. Gidelim birkaç tane daha alalım alabiliyorsak. Var mı da elinde? Bir tane daha varmış. Ha, arada satmış galiba. Para gelmiş. Hı. Sen alırsın gibi.
Hello.
Bir tane mi aldın?
Okay.
elli veriyoruz. yüz seksen dokuza satıyoruz abi. Bunun at, kaç doları şey? Bu herhalde şey de almış. Yazıyor mu? Yazmıyor. Bu neden devre dışı? Aç bunu da. Unutmuşuz bak. Şu abim patlatacak gibi malzemeyi.
on bir tane var. Bunu geliştirsek neye yarıyor? Bir tane kasiyer oluyor olabilir. Ellemeyeceğim şimdi. Sen ne yapıyorsun lan? Abi anca geldi.
Hello. Hmm.
Sen bir üç tane aldın gibi. Bir mi? Bunları satış fiyatını ayarlayabiliyor muyduk? Bunlar ayrı, o ayrı mı acaba ya?
Okay.
altı yüz yirmi bir diyor abi. iki yüz oradaydı. Bu adam iki katı falan veriyorlar bence ya. Ben anlayamadım onu. Geldin. Gittin. Hadi bakalım. sekiz tane kaldı. Bunlar satar herhalde ya. Polis molis gelmez artık. Gidek de yatak. Geç oldu. Yatalım, kayıt alalım. Bölümü sonlandıralım. Şöyle. Pudra şekeri halk seviyormuş. Seni aşk on beş olmuş. Halledeceğiz. Seni de halledeceğiz. Anamızın mentali ne oldu? kırk beş. Bak anama taş gibi. Şurada şöyle oturalım. O zaman arkadaşlar bu bölümün de sonu burası olsun. Bir sonraki bölümde veya başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve hoşça kalın. Bay bay.